Biliyor muydunuz? Biliyor muydunuz? İnsan beyninde öyle bir güç var ki, bilinçsizce hatırlamadığınız anılar bile sizi etkileyebiliyor. Geçen yıl yapılan bir araştırmada, katılımcılara küçük bir deney yapıldı. İnsanlar fark etmeden bir odada farklı kokular ve verildi. Daha sonra aynı katılımcılar başka bir odadayken, onların geçmişte yaşadıkları duygusal anılarla ilgili tepkiler verdikleri görüldü. En şaşırtıcı olan şey ise şu, insanlar hatırladıklarını düşündükleri anılarla değil, beyinlerinin gizlice sakladığı ve farkında olmadıkları anılarla tepki veriyordu. Yani beynimiz, geçmişimizi gizli bir şekilde yönetebiliyor ve bazen kendi kendimize bile itiraf edemediğimiz şeyleri ortaya çıkarabiliyor. Kısaca, zihnimiz sadece düşüncelerimizi değil, geçmişimizi de sessizce kontrol ediyor. Ve belki de her düşüncemiz, kendi bilinçsiz yolculuğunun küçük bir yansıması.